DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün on beş Şubat Cumartesi günü bir kripto analiz programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bir haftayı daha geride bıraktık ve geride bıraktığımız haftada kısa bir özet geçecek olursak durağan geçen bir hafta daha olduğunu söyleyebiliriz. Yani ne kazançlı ne de kaybedilen bir hafta olduğunu söyleyebiliriz ama aslında e, şu açıdan e, birazcık kaybedilen bir hafta olduğunu söyleyebiliriz şu açıdan. Çünkü şöyle bir durum oldu. Özellikle altcoin'lerde böyle birazcık daha e, negatif yönde hareketlenmeler yaşandı. Burada da yatırımcılar doğal olarak yine bir panik havasına kapılıp büyük bir kayıplara maruz kaldığını söyleyebiliriz. Özellikle hafta içinde incelediğimiz on-chain analizlerinde özellikle gerçekten çok yüklü miktarda altcoin cephesinde çıkışların yaşandığı ve özellikle büyük işlemlerin de kaybedildiği bir hafta olduğunu burada söyleyebiliriz. Ee, pozitif anlamda gelişmeler yaşandı mı? Yaşandı. E, negatif gelişmeler de yaşandı ama bakacak olursak bu yaşanan pozitif gelişmeler fiyatı tetikleyebilecek bir gelişme değildi aslında. Bunu biz nötr bir gelişme olarak kabul edebiliriz ama bizim için kritik bir ana girdiğimizi söyleyebiliriz. Yani e, Şubat ayının ilk iki haftası bit-, bitti artık. Bunu bu şekilde kabul edelim. E, artık bizim için beklenen o kritik bir son iki haftamız var. Biz bu son iki hafta içerisinde kripto para piyasasında beklenen reaksiyonları yaşarsak Mart ayında çok güzel hareketlerle artık yolumuza dolu dizgin devam edeceğiz. Fakat bizim öngördüğümüz ve beklentiler dahilinde olaylar gerçekleşmese ve fiyat bu şekilde şekillenmediği takdirde aslında Mart ayı için yine kötü bir senaryoyla karşı karşıya kalacağız. Ve iki bin yirmi beş yılının böyle kaosuyla devam etmesi bekleniyor. Bunu da söyleyelim. Ama umarım ki böyle bir senaryoyla karşılaşmayacağız ama e, özellikle A B D tarafında bir an önce artık özellikle Donald Trump'ın kriptoya yönelik hamlelerini hızlıca gerçekleştirmesi gerektiğini de vurgulamış olalım. Şimdi teknik analiz tarafına detaylı bir şekilde dönecek olursak Bitcoin cephesi bizim çizdiğimiz yedi yüz seksen altı Fibo majör desteğinde halen devam ediyor. Özellikle fiyat burada toplanmış, yani talebin burada yoğunlaştığını görebiliyoruz. Özellikle bu seviyeye yapıştığını görebiliyoruz. Burada aslında mum kapanışlarının çok zayıf olması bir yanda korkutucu. Yani şunu görseydik en azından pozitif bir ibare görebilirdik. Yani pozitif bir etki görebilirdik ama şimdi mumlar o kadar zayıf bir şekilde kapanıyor ki, o kadar ince ve zayıf hareketler gerçekleşiyor ki çok kırılgan bir yapıya sahip. Yani bu desteğin kırılma olasılığı çok çok yüksek. Yani negatif bir haber, Çok farklı bir durum gerçekleşirse, yüklü satışlar geldiği anda çok sert kırılımlar görebiliriz. Bu da bizi çok hızlı bir şekilde seksen beş seksen altı bin dolara kadar rahatlıkla itebilecek bir kırılganlığa sahip olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bu mumların bu kadar zayıf kalması Bitcoin grafiğinin de düşüş yönlü harekete meyilli olduğunu da söylemiş olalım. Yani birazcık daha mumların, yani şuradaki mumları görsek daha güzel olacak. Yani buradaki gibi uzun mum halleri görsek, kapanışları görsek birazcık pozitif bir yorum yapabilirdik ama maalesef mum kapanışlarının çok küçük kalması, zayıf kalması maalesef grafiği de kırılgan bir yapıya soktuğunu söyleyebiliriz. Ethereum tarafına gelecek olursak, Ethereum tarafı Bitcoin'e nazaran birazcık daha böyle yukarı yönlü hareket isteğinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Yani daha çok istekli, daha çok direnmeye, e, harek-, direnme hareketleri gösteren bir Ethereum fiyatı var. Ama piyasa etkisinin nötr bir halde olması, belirsizlik bir yap-, belirsiz bir yapıya sahip olması, yani Ethereum'un buradaki isteğini birazcık e, duraksatıyor. O yüzden şu an fiyatın iki bin yedi yüz seviyelerinde olması aslında birazcık da pozitif olarak da değerlendirebiliriz. Yani bunu pozitif olarak da kabul edebiliriz. Çünkü özellikle doksan yedi bin bandında, doksan altı bin seviyesindeki desteğe yakın hareket eden Bitcoin'in Ethereum'un da normal koşullarda iki bin beş yüz iki bin altı yüz seviyelerinde olması gerektiren bir yapı aslında. Ama Ethereum birazcık daha istekli. Alıcılar bu noktada birazcık daha satıcıya göre üstünlüğü kurma hareketinde oldukları için de e, o yüzden Ethereum tarafı birazcık daha pozitif olarak değerlendirilebilir. Bunu da söyleyelim. Ama bizim için en önemli olan seviye bin dokuz yüz, bin dokuz yüz çok özür dilerim. iki bin dokuz yüz yirmi ve iki bin sekiz yüz yetmiş beş aralığı. Bu iki bant aralığı kırılması veya bu aralığa girmesi bizim için çok çok önemli bir nokta olduğunu da söylemiş olalım. Dogecoin'e gelecek olursak, Dogecoin yavaş yavaş böyle bir dönüş aldığını söyleyebiliriz. Özellikle son gelen bir dip noktasında burada belirttiğimiz seviyenin likiditlerinin alınması, F V G'nın dolması artık bizim gözümüzde Dogecoin'deki bu düzeltme tamamen sona erdi. Yani artık Dogecoin için negatif yönlü düşen bir trend görmemiz artık yani teknik açıdan imkansız gibi görünüyor ama sonuç olarak tabii piyasa etkisi de önemli ama şu an sadece tekniği ele alacak olursak düzeltmeler tamam, fiyat düşüşü her şey okey. Şimdi artık yavaş yavaş güzel bir sinyalle beraber yükselen trende giren bir Dogecoin grafiği var. Artık fiyat kademeli kademeli bir şekilde ilk önce yirmi sekiz sent, otuz üç, otuz dokuz ve kırk sekiz sente doğru başlayacak yeni bir Dogecoin yolculuğu bizi beklediğini söyleyebiliriz. Yani burada hemen çıkmaz, kademe kademe bu fiyatları test edip küçük bir düzeltme, bir daha çıkış, yine küçük bir düzeltme, yine bir çıkış, yine küçük bir düzeltme şeklinde böyle kademe kademe ilerleyen bir Dogecoin fiyat hareketini, e, izleyebileceğimizi öngörüyoruz. Bu da yüksek bir beklenti olduğunu da söyleyelim.
Litecoin için de biliyorsunuz ki en son yaptığımız analizde düzeltmesini son bulduktan sonra bizim beklediğimiz bir hızlı reaksiyon vardı. doksan sekiz seviyesindeyken yaptığımız analizde biz yine aynı şekilde yüz dokuz ve yüz yirmi dört seviyelerini bekliyorduk ve şu an gelinen son nokta ise bu iki hedefin gerçekleşmesiyle beraber yüz yirmi dört doların üstüne de atıp yüz otuz iki seviyelerinde işlem gören bir Litecoin fiyat hareketi var aslında. Şimdi artık bizim için buradaki öngördüğümüz senaryo tamamen bitti ve gerçekleşti de. Şu an artık Litecoin için şunu takip edeceğiz. Buradaki hareketin üçüncü ve dördüncü mum kapanışlarını izleyeceğiz. Şimdi ilk mum kapanışı olumlu, ikinci mum kapanışı şu an içerisinde olumlu olarak bakabiliriz. Ama şu an içerisinde günlük periyotta baktığımız için birazcık daha izlememiz sağlıklı olacak. Özellikle üçüncü mumdan sonraki hareketin yönünü net bir şekilde belirleyecek. Bunu da söyleyelim. Özellikle üçüncü mum kapanışı da eğer yüz yirmi dört dolar seviyesinde kalmayı başarırsa yüz kırk altı ve sonrasında yüz altmış beş seviyeleri Litecoin için beklenen yeni hedef noktaları olacaktır. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Yayınımızın da sonuna geldik. Merak ettiğiniz altcoin'ler varsa yine her zaman söylediğimiz gibi yorumlara belirtin. Bir sonraki kripto analiz programımızda sizler için derlemiş oluruz. Ee, söyleyeceklerim de bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.